Agalarla L item basma keyfisi. Çarşamba gününü böyle bir yoklayalım bakalım. Direkt hızlıca başlıyorum çatır çutur yakmaya. İlk başta ne yapalım? Yani sizle beraber düşünelim şimdi. Sandığa para vermeyeceğim. Elmasla sandık basmayacağım. Çünkü param az. Bayağı az para. Çıkartabildiklerimi çıkartayım. Zaten etkinlik 30 gün. Bir şekil yaparız. İlk bir aksesuarları atarım. Yeni güzellikler onlar. Şu tavşandan belki çıkar. Gelmedi. Gelmesini zaten hissediyoruz beyler. Biliyorsunuz şöyle alttan vurması gerekiyor. Çık yavrum. Sesi de açalım. Sesi niye kapalı lan bunun? İğrenç sesi duymam lazım. Ver oğlum. Şimdi geldi. Geldi. Lan gel. Bir tane A Paskalya tavşanı çıktı. Yoksa sayılır mı? Hadi sayılsın. Sayıldı vallahi. İlle S olmasına gerek yok mu yani? Sayıldı. Ulan bir boka yaradım be. Tamam ya, yaparız bunu hızlıca. Şurada da birkaç tane var bir hikayemiz. Yumurta niye bu kadar pahalı lan? Okunmuş yumurta mı? Bu ne anasını satayım? Şunu alayım bari. Videoda gösterilecek bir şey olsun. Bunların bu kadar zor kasıldığını bilmiyordum beyler ya. Bir tık sıkıntı. Hep oynamanız gerekiyor falan. 1 milyon gold. Çöp. Böyle lap diye çöpü koydu önüme. Onlardan kral şeyler de çıkabiliyor. Biz şanssızız. Buralarda ne uğraşıyorsan bizim zaten hazırladıklarımız var. Onları çatır çutur basacağız. Oran nasıl acaba? Gel oğlum. Verdi verdi. Güzel oranla geçiyor ha. Tamam. Bir tanesi halloldu. Şimdi bir de şundan basalım. Bir tane daha tılsım olmaması lazım. Şimdi bunlar çöpe gidecek. Üstünleştirmeye falan kullanırız. Bundan da geçmesi lazım. Hadi oğlum. Bunu da geçir. Ulan bir kursağımızda bırakma lan. Bir kursağımızda bırakma. Şunu bir giysek mi? Giymeyelim. Çünkü PvE PvP ayırmam lazım benim bir ilk. Kostümlerde mi bir sıkıntı var? Ne değişik ama. Ne farkı var lan? Kostüm de yok. Harbi anlamadım. Burada eksiklik ne acaba? Otokuşan diyelim. Neyse demeyelim. Buna mı geldi lan? Bu iğrenç. Bunu biz kullanmıyoruz ki. Kanat tekmesi. Değiştirebiliyoruz bir kere. Tık. Tamam, bunu kullanıyoruz. Buraya PvE'leri dizeceğiz şimdi. Buna bir müco ekleyelim. Müco neler var mücevherler? Bunu bir donu atalım şimdi. Bakalım mücevher sandığım vardı benim bildiğim kadarıyla. Var var. Şunu bir açalım. Bu giysi, bunu siktir et. Bu da giysi. Nerede lan mücolar? Hadi eser tartıları yığ. Bir tane bile gelmemesi kaç puan? Aa, artıdan mı yürüyeceğiz? Yok mu lan mücevher kutusu? Şuradan bir tane ver. Üf. Benim ürünler de tam değil. Onları da bugün bir temelleri halledelim.
Dalga mı geçiyorsun canım? Sav yavaşlatma çöp. Sav sersemletme da çöp. PvE'de onları kullanmayız. PvE'de direkt sav. Neyse, niteliğini getirelim. Şu anlık mücevherle uğraşmayacağım. Daha ne gelsin? Oranları da güzel gelmiş. Tamam, oranları falan değil. Bunu değiştirmeyeceğim. Tam PvE'lik. Şimdi bunun yanında bir tane çocuk adam lazım. Şu rünü bir halledeyim aklıma gelmişken. Bak burada S artı var bir tane. Burada da var. S artılar dolu. Baksana şuna, çöpleri dizmişim. Bu ne lan böyle? Sadece bunlar iyi. Çöpleri niye dizmişim lan ben buraya? Güzel bir özellik. Başka ne var? PvP aldığı hasar 5 saniye azaltır. Cengo'da olsa olurdu. Başka bir şey var mı? Bekleme süresi güzel. Becerilerin bekleme süresi. Tamam, bundan bir tane yaptık. Bunu koyayım. Bu güzel bir özellik. Sav 5 saniyeliğine artar. Hareket hızı. Oo, bak bu güzel olabilir. Suikastçıya göre bunlar tam. Bu da olabilir. Hangisini yapalım? Bu daha iyidir ya. Şöyle geliştirebiliriz. Bu nerede de yarar? PvE'de de yarar. Rünleri ayırmadım ben. Onları da ayırmak lazım normalde. Tamam. Burası güzel oldu. Şunlarda da var bir hikayemiz. Bakayım ne varmış. Kritik saldırı yaptıktan sonra bütün bekleme. Bu süper. Kritik yapıyoruz. Başka ne var? Dirilmeden sonra hareket hızı, saldırı hızı artar. PvP'lik başka. Canavar saldırısı. Bu tam PvE'lik. Tam PvE'lik ya da tam PvP'lik istemiyorum. Bu güzel mesela. Tamam, bunu yapalım. Diğeri neredeydi? Bu. Bunu da geliştir. Bunlar da süper. Kritik, her kritik yaptığında bekleme süresi düşüyor. Mükemmel bir özellik lan. İnanılmaz. Şimdi 5 saniye oldu. Süper süper. Bunları nasıl unutmuşuz? Bunlar bayağı güç verir. Aklımız neredeydi acaba? Aşık olduk herhalde. Aksesuarlar. Kolye. Kolye falan var. Kolye şu da var. Tılsım. Bitti tılsımla işimiz. Küpe daha var mı? Küpe bir tane daha var. Bunu takmış mıyım? Yok. Küpeyi niye ben basamıyorum? Basalım abi. Bas. Bas gitsin. Vur. Geldi. Bu da bir skillimizi güçlendirecek. Bela bobini. Ne lan, sen elektrikçi misin? 40'a yükseldi, görüyor musunuz? Set bonusunun gücü be. PvP'de düşüyor ama PvP'de zaten burayı kullanmayacağız. PvP'de burası. Set bonusu 2, üçüncüyü de alacağız birazdan. Bunu beğenmedim ben bu arada. Bir tane daha mı küpe işlememiz lazım? Bunu kullanmıyoruz. Kullanıyor muyuz? Bela bobinini bakayım hemen. PvE'de kullanıyor muyuz? Bu ne lan, karışmış her yer. PvE bela bobinini almış mıyım? Yok, bela bobinini almamışım. Bunu al diyor ama oyun. Ben niye bunu almamışım? PvE'de bunlar mı takılı lan benim? Ha, bunları takabilirsin diyor. Bunu da takabilirim, bunu da. Bela bobini geldiği için bobini seçelim. Bu niye takılı? Tamam oğlum ya, malım ben herhalde. Şunu da şuraya tak. Ama bu sefer de bunu kullanmaya mantıklı olmuyor. O zaman onu değiştireceğiz. Bir tane daha tılsım işlemem lazım. Bunu PvE'de kullanmıyoruz.
Ona da bela bobini lazım. Bu arada ne geldi? Kritik oranı mı arttı? Çöp geldi ha bu. Kritik oranı niye arttı? Bela bobinin saldırı hasarı artması lazım. Bu iğrenç oldular ya bunlar. Benim gözüm kanadı ya bunlara bakarken. Bir tane daha ver lan tılsım. Bunların skillini hiç beğenmedim ben. Geçir geçir hadi. Oğlum bu ne? Arda arda basınca çatır çutur yaktı be. Koçuma bak benim. Hatırladı bizi. Kolye de basabiliyoruz. Diğerleri niye gözükmedi daha demin? Ha, tılsım diye gözükmedi oğlum. Biriniz de söylemiyorsunuz lan. Abi o tılsım da sen yanlış tıkladın falan demiyorsunuz yani. Deseniz ya lan. Verdim gitti. Uğraşılmaz. Tamam, şimdi ne oldu durum? Tılsım, kolye. Kolyeler de bir sürü var. Aslında bunları vermemek lazım da. Bunlar gelir. Bunları eklerler. Emiri verdim ben, ekleyecekler. Şuradan bir koyalım. Geldi. Güzel bir skill gel. Güzel bir skill gel, uğraştırma. Ay ışığı. Bunu kullanıyoruz ama kritik oranı ne ya? Çöp. Güzel aslında da. TDR daha iyi hoşuma gider. O da güzel olabilir, bilmiyorum. Günahını almayalım. Daha ne basabiliyoruz? Tılsım basabiliyoruz mu? Oo, tılsım basabiliyoruz bir sürü. Parayı boşa mı harcıyoruz acaba? Tılsım basmayalım abi. Başka tılsım basalım. Basmayayım mı lan tılsım? Geç artık. Gene yandı. Hay ananı. Kolyeyi tak. Üçüncü bonus açılacak. Tık. Bu ne? Düştü güç. Bunun neymiş? Değiştir. SDR şart. Heh, bu iyi. Bunu değiştirsek güzel olur aslında. O beceri değiştirmeyle buradakini de değiştirebiliyorsunuz. Bu ne? Yüzük mü? Tılsım hoşuma gitmedi. Yüzük işleyeceğiz. Tılsım var mı burada? Yüzükleri bir alalım. Küpe lan bu. Küpeyi yanlışlıkla aldım. Elimin ayarını. Arma korkutucu. Arma çok az var. Parayı hep aksesuara basmak istemiyordum. Yüzükle armayı basalım. Tılsımı da basalım. Hepsini basacağız. İlk defa aksesuar S parlatıcı işe yarayacak. Alkışlıyoruz beyler. Videodayken hepsini tamamlayalım değil mi? Değil mi? De. Çok sıkıldım. Bir ara soğuması verelim. Şunlar ne işe yarıyor diyordum. Bir baktım. Çok ekmek ekmek bir olay. Çok bizim kıvamımızda bir olay. Miğfer, pelerin. Miğfer, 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 kemer. Kemer, pelerin. Çok çıkmasını istiyoruz ya. Çok da pelerin çıktı, kemer az çıktı. Kemer, kemerler güzel. Buradan da biraz kemer. Tamam, güzel çıktı. Şaka madafaka. Bunu nereden alıyorduk başka? Kaynak var mı? Ölüm kapısından. Bu kadar mı toplamışız? Lan o kadar kesiyoruz, bu kadar mı? Gerçi bayağı iyi çıktı. Bir de şunu deneyeceğim. Lan para gitti.
Oo, bayağı para yiyormuş lan o. Bayağı para yedi ama lazım da onlar. 1 milyon istiyormuş. Olabildiğince basarız ya da direkt parayla ne alacağımı görün. Hiç acımam. Bu olmuyor bu arada. Çok az vuruyor. Savdel de lazım. Hem PvE'de hem PvP'de. Hay ananı. Evet, olmuyor. Daha iyisi geldi şu an. Bayağı da biriktirmişim ha. Umursamayınca demek ki birikmiş arkada. Bunlara da gelmezse artık ebesinin nikahı. İki kere basabiliyoruz herhalde şu an. Yok, basılmıyor. Bu videoda çarı kurutacağım. Kalan kalacak. 9 tane malzemeyle 10 almak kral hareket. Bayağı işledik ha. Buradan gelmesi lazım. 12'li 13'lü. 13'lü geliyor mu acaba? Critical 3. Bunların her biri çok değerli. Bir tanesi bile değerli. Ruh mu? İlk defa ruha ihtiyacımız oldu. Ruh nereden çıktı ya? Bir de petma şeyini, böğürtlenini oraya harcıyoruz. Işıltılı yumuşak meyveyi oraya harcanır mı anasını satayım? En harcanmayacak yer. Her şey bitti. Ruh muh da bitti. Sömürdü çarı. Kodumun baykuşu. Bakalım gelecek mi bu sefer? Zaten son şansı. Bir ay daha atılım atılmaz daha. İki tane deneyebiliyoruz. Bunları bir üstünleştirelim. Geliştirelim. Şunlara bir yoğunlaşayım. Kafayı dağıtmam lazım. Dağıtmak için oraya gittim. Orası harbiden dağıttı kafayı bu arada. Ya geliştir oğlum, ne kadar yavaş yapıyor. Ana ekrana niye çıkıyor onu anlamıyorum. Şuradan devam et işte. Şunlar da ilk defa işe yarıyor ha. İlk armaları basalım. Arma kaç tane vardı? 1, 2, 2 kere deneyebiliyoruz. İlk bir hepsi olsun. Sonra istediklerimizi ararız. Hop geldi. Fırtına dişi. Bu da işimize yarıyor. Diğer skill'i bunun. Kritik hasar. Şu anlık gelmesi yeter. Bunlar PvP özellikler. Şu PvE tek saldırıda maksimum SP'nin %80'i kadarı hasar alınadıysa hasarını görmezden gelinir ne lan? Oğlum oraya metin yazmışlar, okumaktan sıkıldım. Yüzük yapalım biraz da. Yetmedi. Ağları da kullanalım. Niye kullanmayalım ki? İşe yarar bunlar. Birkaç tane yükseltir. Daha yüzlük var mı? Şu var. Bundan da iki tane deneyebiliyoruz. Bir tane gelmesi şart. Hadi ilk de gel, uğraştırma. İlk de hiçbir zaman gelmiyor.
Geldi. Tamam. Aksesuar setimizi tamamladık en azından. Bu da işe yaramayacak bir şey herhalde. Bu yarıyor mu lan? Bir bakmam lazım. PvP olanlar. Şu PvP. PvP'de zaten bir tane bir tane seçiliyor. PvE'de bunu kullanmıyoruz. Birlikte falan işimize yarıyor mu? Birlikte de çöp. Birlikte de kullanılmıyor. O skill'i niye oyuna koymuşlar o zaman? Seçmiyorsak. Yok, bunda bir tane. Bunda hiç yok. Bunda ikisi fullendi. Şunda hiç yok. O zaman ben PvE'de bunu seçeyim. Nasıl fikir? Bence çok akıllı ve zekalı bir fikir olacak. Zaten bunların ikisi de fulllü. Burada hiç yok. Tamam böyle daha iyi, yapacak bir şey yok. Aksesuar setimiz fullendi. Buna da güzel bir nitelik getireyim. Buna PvE SDR de gelebiliyormuş. Full SDR istiyoruz o zaman buna. Daha deminki iyi mi? Dur bakayım burada. Yok. Daha deminki iyi. O değil de pet leş oldu ya. Sinirimi bozdu bir tık. Oy, oy, oy. Az paramız kalmış. Ne yapalım? Tabii ki kemer ya da pelerin. Çok az ama. Çok az. İkisinden de bir tane bir tane deneyelim. Var mı ki? Buraya yığmamız gerekiyor. Bir tık, iki tık, üç tık. Mücevherlerini sonra falan hallederiz. Niteliklerini hallettik zaten. Geriye parayı sonuna kadar yemek kalıyor. Pelerinden bir tane de normal gelse. Kemerde pelerin. Bugün süper bir süper değil de. Gerçi onlar gelse tamam olurum ben ya. SD'leri öbür taraftan kaybettik ama buradan alırız. Şimdi göreceğiz. Oyun oyna mı diyor. Moon beni sal mı diyor. Koyduk çocuğu. Geçmedi. Geçmez tabii. Niye geçsin? Şuna bir basalım. Bir şey deneyeceğim lan. Ama denemeye kalmadı para. Para denemeye kalmadı. Denemeye kalsaydı denerdik. Onu deneyeceğim başka videoda. Aksesuar setini hallettik. Diğerlerini dibe soktuk. Şu geçemediğim yeri otomatik geçebiliyorum bakalım. Hack'ten ban yiyenler list. 30 dakikalık video. 37 hatta. Bakalım size kaç dakika geç çıkacak. Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Gidiyor çağır. Buff'lı skill'lerle domuza kaç K atıyor? Canı inmiyor lan. Yanlış kişilere dalıyorsun koçum. Canı inmiyor lan, geçti burayı. Kolayca mı bana mı öyle geliyor? İnmesin canı. Ben hiç dokunmuyorum şu an. Burayı böyle geçmek zor ha bu arada. Bu kodumun malı tek atar millete. Bana da atıyordu. Şu an atamıyor nedense.
Vur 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 skill'i, coşkuyu vur. Elmasa bak şimdi. Vay, benimki olmuş yerim yer. Hallettik be. Açıldı. Ödüllerine de bakabiliyoruz şu an. Bakalım bakalım neymiş ödülleri. 3 yıldızlı tamamlamadıktan sonra tamamladım denmez. Tamamladım diyecekseniz hepsini 3 yıldızlı bitirmeniz gerekiyor. Cüce Kalesi. Zor. Geçtik lan seni. Ne uğraştırdın lan. Biletler burada varmış. Kankamın dediği gibi agalarımdan biri yorumlarda yazmıştı. Burada 5 tane bilet falan var diye. Onun dediği gibi tam. Daha ilerisini göremiyoruz. Biraz devam ettirsem mi acaba? Buralar kolay bu arada. Ondan daha kolaydır. Burası bir tık zordur. Ama burayı bayağı geçeriz. Ödülleri de toplamaya başlarız. Şurayı bir tıklatmayayım mı be? Ha bir de şunu deneyelim. Cehennet Kulesi. Burada da yatıyordu çar. Bakalım burada nereye kadar çıkabilecek. Aksesuar farkı beyler. Kolaydan başlayacağım bakalım. Test vakti. Test vakti. Bu kadar işe yarayacağını bilmiyordum. Demek ki peti de bozmasak, peti bozmasak daha güçlü şekilde keserdi. SDR bonusu vardı ya. Kemeri falan da halletsek artık onlar kaldı. Kes bakayım şunu. Vur kafasına. Onu otada değil. Gene bayağı vurdu. Ama bayağı az vurdu. SDR bonusu 0. Nasıl kessin çar? Ama gene de güzel kesti. Bu arada zırhla kask da PvE olacak. Daha bir sürü işimiz var. Zaten herkesin ilk başta amacı PvE olması lazım. Sağlam itemler istiyorsan ilk para kasman lazım. Para kasacaksan da PvE. Başka çaren yok. Video kaç dakikaya ulaşıyor? Video 50 dakika olacak. Benim iş bayağı uzun sürecek. Oo bak bu gene bayağı vuruyor. Bunu yardımsız kesebiliyor musun?
Taking me so damn long, it's fading from belief.
Skill at, skill at. Ben hiç dokunmayacağım. Ölme. Ölmeme işi burada yaradı. Sevdim bunu. Adam gözüme girdi aksesuarlar. İlk başta o kadar hoşuma gitmemişti. İlk son iki özelliği bayağı işime yarıyormuş. Fark ettim ki. Burayı da yardımsız geçerse bu çar PvE'de yolu açık. Agalarımla beraber aptal boss'un ebesini tırnaklıyoruz. Bayağı vurdu. Ölme lan. Hasar düştü. Peti düşürmesek şu an bunu da kesiyorduk da. Peti düşürdük. Ürünler acayip fark etti. Tamam bunu da kesti abi. Adam kesiyor ya. Getirin önüme getir. Şu kodumun boss'undan sushi yaptık anasını satayım. Neyse arkadaşlar. Video bu kadarlık kafi bence. Bence kafi anasını satayım. 50 dakika video olmuş. Onu size 10 dakikaya düşüreceğim. Diyorsunuz niye 10 dakikaya düşürüyorsun lan diyebilirsiniz. Mantıklı bir söylem. Ama ve lakin hızlı video olması lazım. Ve sıkılmamanız için böyle yapıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğendiğimi aşağıdan abone olmayı, onları zaten biliyorsunuz beyler. Söylememe gerek yok. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Where am I going now? Just falling over dreams. Now I'm just so far gone, this isn't what it seems.